Başına gelmeyecek abisi.
Tamam.
Benle beraber.
Yalnız gelmesin abla.
Aha.
Birlikte gelin.
O sizi ziyarete gelebilir.
Arkadaşlar şimdi bugün sizlere herkese merhabalar.
Şimdi biz şöyle bir dolaşıp binanın içinde çıkacağız abisi. Tamam mı? Gel asansöre bin Emirciğim.
Abi otoparkı nerede iniyoruz?
Tamam, bak oraya da bir kere.
Valla ben çok korkuyorum.
Tamam, korkmana gerek yok. Bak bir kere oraya.
Abi ne var burada?
Fareler falan var, dikkat et.
Ha, öyle orayı çekmene gerek yok.
Asansör geliyor, asansöre bin istersen.
Tamam, çok sağ ol.
Sen de sağ ol abla.
Çok teşekkür ederim.
Buraya ne olmuş merdivene ya?
Islanmış hep merdivenler ama inmene gerek yok oraya.
Şimdi bakacağım artık. Arkadaşlar şimdi bugün ben sana ne demiştim? Güve bir şimdi. Şimdi boş konu.
Maskeni de indir.
Efendim?
Maskeni indirebilirsin.
İndirebiliriz. Şimdi 10. kata çıkarım. Evet arkadaşlar.
Bak şaka yapmışsın ben, gördün mü?
Evet arkadaşlar şimdi bugün asansörle 10. kata çıkacağız. Şimdi bugün sizlere ben sana ID elektrikte demiştim ya arkadaşlar. Şimdi direkt 10. kata çıkacağım. Bakalım içeriye gireceğim yine. Girdiğimde bakacağız şimdi gençler. Bakalım ne var ne yokmuş bakacağım.
Maskeni indirebilirsin Emirciğim.
Yok, gerek yok. Evet geldik. Evet arkadaşlar burası da gelmiş bulunmaktayız. Bakalım buraya kadar nereye çıkıyormuş. Evet. Anne burası ne olmuş ya?
Böyle boş bir yer işte Emirciğim.
Böyle boş. Arkadaşlar şurası daireler varmış. Şurası. Şöyle. Buradan nereye gidiyor? Hiçbir yere giden var mı yok mu? Bakacağım. Yok. Evet arkadaşlar şöyle burası bir yermiş. Buraya nereye gidiyor? Hiçbir yere gidenler bakacağım şimdi. Nereye giden var yok mu?
Mutlaka bir yere gidilmesi lazım arkadaşlar. Arkadaşlar burası dairelerden burası yani çok yani daireler çok. Burası daire komple varmış. Şöyle bir görüntüyü alacağım. Şöyle şuradan hemen. Oradan da çatıya böyle çıkıyorlarmış. Başka bir yere gidemiyoruz. Tanımadık, inelim. Burası hiçbir şey. Evet. Anne bu kapı açılıyor ki.
Açılmıyor.
Açılmıyor.
Sıkıştırmışlardır açılmasın diye.
Bakayım buradan mı geliyor?
Evet, arası var.
Evet. Evet, şimdi burada asansörü var. Burayı da açtım. Buraya da yangın merdivenine gidiyor. Bakalım buraya kadar nereye gidiyor? Şimdi burası
Bak yukarıda gördüğün yer işte, gördün mü?
evet. Şurası. Evet. Şimdi burası nasıl bir yer ya arkadaşlar ya?
Öyle o dışarıdan gördüğümüz yer orası işte bak.
Evet arkadaşlar, hastaneye görüyoruz. Şu hastaneye de görüntüyü alalım gençler. Evet arkadaşlar, ne olmuş bu cama baksana ya. Ambalajı etiketi çıkmış. Bakar mısınız gençler? Ne olmuş baksana cama gençler. Burası komple. Kapıyı kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Burası asansör tuşlarımız var. Bu nereye gidiyor? Evet, burası çok kapatmışlar arkadaşlar. Bir tane burası kapı var gençler. Şimdi burada. Evet, burası lambası çok güzelmiş. Şuraya. Böyle.
Dikkat et oraya. Kablolara değme.
Daha kablolara değineceğim yok.
İn tamam, orada başkaları oturuyor. Öyle işte.
Aynı şeyler arkadaşlar.
Evet, bunu. Evet. Burayı da kontrol edelim. Sonra inelim aşağıya. Evet, şurada ne var? Burada aynı şey. Evet, şimdi buraya baktığınızda her kata geldiğiniz alanlarda şurada, burası da 8 tane var arkadaşlar. 8 dairesi varmış gençler. Şurada 8 daire varmış. Burada ne var? Evet, şimdi inelim gençler. Evet arkadaşlar, binanın içi acayip kalabalıkmış. Buradan nereye gidiyor? Uzun bir yere koridoru varmış binanın. Böyle şey, şimdi göstereyim. Şöyle. Acayip inşaatçı iyi dikmiş binayı gençler. Şöyle. Şuradan oraya gidiyorum. Bakacağım. Evet. Buraya gitmemiz gerek yok. Aynı şeyler. Her katla daireler aynı gençler. Evet, bir daha ineceğiz. Evet, şöyle bir daha da bakalım. Şimdi burası iyice inşaatçılar. Burası da çok. Evet, bakayım. Evet. Şimdi bir daha ineceğiz. Evet arkadaşlar, ben sana demiştim. Binaların içleri şöyleymiş. Birisi taşınması lazım mutlaka. Evet. Bakayım buradan ne var. Buradan aynı şey. Yangın merdivenine gidiyor. Asansörlerimiz ambulüncülerini bırakmış vatandaş gençler. Oradan da kanaldan 4 dairesi var. Şuradan bir tane adet. Şuradan da daireler gidiyor gençler. Evet, değişen bir şey.
Evet, bir daha ineceğiz. Şimdi burası belediye izin vermesi lazımmış. Herkes taşınmamış. Bak bu da acil bir elektrik çıkışı var, görüyorsun. Şimdi buraya da alacağız. Bu katta geldiğimizde 4 daire var burada. Evet, şimdi yine bu asansörler aynı şekilde gençler. Evet, artık sonuna kadar indik gençler. Buraya da. Evet, şimdi de burası dolap varmış. Peki. Evet, burası ayna varmış. Evet. Evet. Buraya nereye gidiyor? Şimdi bakacağım. Kapıyı göstereyim size gençler. Şimdi. Kapının ambrıncını bırakmış. Bir şey. Evet. Şunu. Evet, bu tarafı. Evet, inelim artık aşağıya gençler. Tamam, inebiliriz. Evet. Şurayı da alacağız. Evet. Artık inelim arkadaşlar. Evet, şimdi bir daha da ineceğiz. Evet. Şimdi burası yangın merdiveninin sonuna gelmiş. Evet. Evet, tamam. Şimdi buraya da kadar giriş katına iniyor. Artık inmeye hazırlıyız gençler. Evet. Şimdi binadan çıkacağız. Olayını anlatırım şimdi. Tamam.
Evet, şimdi de annem ve yere bir gelsin. Seni olayım bana. Arkadaşlar, takipçi, ben sana o koskocaman, ben sana o binayı, koskocaman binayı sana gezdirdim. Tamam, merak ettiğimiz için arkadaşlar. Her kata geldikten sonra 8 tane dairesi varmış gençler. Evet, daireleri komple gezdik gençler. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Aydid Elektrik'ten, Aydid Elektrik'in oraya gideceğiz. Binanın içi inanamazsınız var ya, geliyor biliyor musunuz? Toz içerisi, toz. İlk daha içeriye girdim ben. Gençler. Şimdi bugün Aydid Elektrik'in oraya gidip karşıdan karşıya geçeceğiz. Bir dakika. Videoyu durduruyorum. Aydid Elektrik'in oraya gittiğim zaman videoyu ben orada başlatacağım. Tamamdır arkadaşlar. Kendinize bakın. İyi çalışmalar. Bay bay. Arkadaşlar yönetici bu sayede olduktan sonra bir tane Dukmex daire varmış orada. Oraya gezdirecekmiş. Şimdi bugün çıktık. Her katta indik görmüş olduğunuz gibi. Bütün hepsini İstanbul'u izliyormuş. Bir tane nobilyacı açılmış gençler. Aquapark'ı izliyormuş, İstanbul'u izliyormuş, her şeyi izliyormuş gençler. Her şeyi orada tarafları izliyormuş gençler arkadaşlar. Evet şimdi gençler, ne yaptık bugün? Binayı araştırdık gençler. Yeni yapmış binayı, inşaatçı iyi ki yapmış, komple bina dikmişler gençler. Görüyorsun ki şimdi otoparkın vatandaşları, ben sana ilk başta da demiştim, söylemiştim. Bahçeşehir, Esenkent, Aydid Elektrik'te onu çekmiştim içeriği gençler görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra şimdilik 10. kata kadar çıktık şimdi gençler. Bir tane daha verdilen çatı katına çıkıyormuş. Şimdilik gençler arkadaşlar. Buradan girişini buradan yapıyor gençler binanın. Ondan sonra biz bugün 10. kata çıktıktan sonra bir tane her kata geldikten sonra bu binaların 8 tane dairesi varmış gençler. Yangın merdiveni'nin kapısının üzerinde yeşil bir adet bir led lambası varmış. Acil bir giriş işaretine bir led yapmışlar.
Görmüş olduğunuz gibi veya şimdi bunun görmüş olduğunuz gibi gençler, yangın çıktığı andan istediğimizde de bu binanın içerisinde de yangın kapısından da giriş yapıp kaçırabiliyoruz gençler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Veya şimdilik buradan da bunun yönetim müsait olduktan sonra bunun binanın içerisinde yine çekeceğim gençler. Şimdilik veya gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, camları yangın merdivenine giden bir tane daha büyük cam varmış. Camın kenarlarından ambalajı etiketi çıkmış. Yapışkanı gittiği için etiketlerin yerinden çıkması güzeleymiş. Etiketlerin yerinden çıkması güzel olduğu için de 10 senede bir duran bir binaymış gençler. Yani arkadaşlar. Evet. Ben sana şimdi tavanda gösterdim. Bir kalenin içerisinde LED, floresan LED lamba gösterdim. Binada fazla konuşamadım. Herkes çünkü 20 kişi oturan dairesi varmış. Görmüş olduğunuz gibi şimdilik bugün Aidiyet Elektriğe gittiğimde asansörün içine girdikten sonra kabinin içi, bu binanın kabin asansörlerin içerisi bayağılık geniş gençler arkadaşlar. Binanın içerisinde hakikate geldiğimizde komple aldık. Bilmiyorum, bunlara da Ağustos, Eylül gibi de taşınabilirler. Binanın içi hakikaten güzelmiş. Yangın istediğimizde de yangın çıktığın andan yangınla kaşışla yapabilirsiniz. Yangının vendilenin kaşış olduğu yeriyle oraya da görüntüyü aldık. Veya görmüş olduğunuz gibi. Bugün ne yaptık? Her kata gezdik. 10. kattan 9. 8. kattan 7. kattan 6. 5. katı her kata gezdik. Her kata baktık binanın. Her katının binası varmış. Ettik kontrol ettik gençler. Ondan sonra geri ettikten sonra her katlar değişen bir şeyler aynı gençler. Binanın şeyinin kendi inşaatçı iyi dikmişler gençler. Bugün şimdilik şimdi bugün ne yaptık gençler? Şimdi karşıdan karşıya geçeceğiz.
Dur şu otobüs de geçsin.
Tamam, otobüsü geçsin gençler. Evet. Arkadaşlar bugün sizlere ne yaptık biliyor musunuz? Annemler bir şeyler konuşmuşlar. Bugün şimdi bekledik. Videoyu durdurdum. Aydede Elektriğe gidiyorum şimdi. Binanın görüntüsünü aldım gençler. Ben sana ne demiştim dün? Nisan'ın 3'ünde de gideceğim dedim sana gençler. O binanın içine gireceğim. Ben sana demiştim ya görüntüyü alacağım diye gençler arkadaşlar. Sizlere takipçi sen o videoyu izlediğin için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi ben Aydede Elektriğin oraya yola kadar ilerliyorum arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Binanın içi çok güzeldi gençler. Beğendim gençler, biliyor musun? Keşke de bizim öyle olsaydı gençler. Binanın içi kulügolu içi acayip bir güzelmiş gençler. Şimdi bu asansörler, merdivenler, asansör sağ tarafta kalıyor. Merdivenin tarafında sol tarafta kalıyor. Asansörü sağ tarafta ve sol tarafta kalıyor. Evet. Şimdi ben sana olayını anlatacağım. Şimdi biz bugün ne yaptık? Binanın içine girdikçe 10. katının bir tane merdivenle inen çıkan varmış. Bir tane dairenin bir tane teras dairesi varmış. Çünkü duvarlar yıkılmış. İnsanlar taşındığı andan binanın terası çatısını komple tamir etmesi lazım gençler. Bir tane dairesi varmış, yıkılmış gençler. Görmüş olduğunuz gibi veya. Şimdi bugün ne yaptık gençler arkadaşlar? Aydede Elektriğe geldim gençler. Ben sana şimdi YouTube'dan, internetten attıkça seyredeceksin gençler. Evet arkadaşlar, köpek gelmiş bize. Arkadaşlar biz binanın girişinden giremedik. Bir tane o yan dükkanın adamın anahtarı varmış. Binanın kapının anahtarı yokmuş. Biz altından girdik binaya gençler. Bugün sizlere videomuzun sonuna geldik. Binanın içine girdikçe asansörler, merdivenler, sağ tarafta daireler gidiyor veya sol taraf yine daireler gidiyor. Binanın içi güzel yapmış inşaatçılar.
Gir içeri biz.
Binanın içi güzel yapmış. Ben sana şimdi olayını anlatacağım.
Annen gelecek. Evet arkadaşlar. Bugün binanın içini çok güzel video çektik biz. Arkadaşlar bugün Haziran'ın ikisinde ben sana ne demiştim? Yarın gidiyoruz oraya. Binanın oraya en üst katına 10. kata basıyoruz. Direkt çıkıyoruz gençler. Ben sana ne demiştim gençler? Direkt bastık dedim 10. kattan. Oradan çünkü merdivenlerden merdiven çürümüş oradan. Oradan otoparka iniyordu. Su basmış oraya. Oraya tarafa daha fazla inemedim gençler. İnenem yani orası otoparkı içerisine su basmış yani çürükmüş otoparkı. Fazla oraya kadar inemedim gençler. Bugün sizlere ne yaptık gençler? Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. İyi çalışmalar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.